Üyeleri aidat, e, tekil ve toplu borçlandırma ile ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. Öncelikle üye listesine geldiğimiz zaman sağa doğru kaydırdığım zaman üyelerin hiçbirinin borç ödeme kalmadığını görüyorum. Yeni bir üye tanıttığın zaman genelde şu şekilde yapın. Yeni bir üye tanıtınca hesap bilgisine geldiğim zaman hiçbir borcu yok. Borçlandır diyorum yeni bir üye tanıtınca. Örneğin iki bin yirmi dört borcu var bunun. Aidat borçlandır. bin beş yüz lira aidat borçlandırdım. Baktığım zaman aidatında bin beş yüz lira aidat toplu borcu olduğunu görüyorum. İstersem geçmiş yılda borçlandırmak istiyorsam yine iki bin yirmi üç yılı aidat borcu bin lira borçlandırdım. Giriş aidatınız varsa ve iki bin yirmi dört girişliyse bu örneğin iki bin lirada giriş aidatı olsun. iki bin yirmi üç yılını borçlandırdım. Bu yeni üyelerde geçerli. Baktığım zaman üyenin dört bin beş yüz lira toplu borcu var. İstersen burada hızlı tahsilat diyerek üyenin hangi yılları ödediyse toplu olarak ödemesini alabilirim. Örneğin iki bin üç, iki bin dört, iki bin yirmi beş yıl, ya şey yirmi dört yılında hem aidat giriş aidatı için örneğin şu tarihte bankaya dört bin beş yüz liranın hepsini ödemesini al deyip ödeme bilgilerini toplu güne tahsil edebilirim veya tek tek tahsil edebilirim. Tahsilatlarda bir yanlış varsa, örneğin şu anda hiçbir borcu yok. Tahsilatlarda bir yanlış varsa her zaman, e, herhangi bir kaydın üzerine çift tıklayarak güncelleme yapabilirim. Örneğin bin beş yüz lira almamıştım da çift tıkladım. iki bin yirmi dört yılında bin beş yüz lira almamıştım da bin lira almıştım. Bir düzeltme yapabilirsiniz. Kaydettim. Aidat borcunun beş yüz liraya düştüğünü göreceksiniz. beş yüz lira alacak var. İsterseniz üyeye ekstra de verebilirsiniz. Baktığımız zaman hangi yıldan ne kadar ödeme yaptı? Örneğin iki bin yirmi dört yılı aidatından beş yüz lira aidat borcu kaldı. Hangi tarihlerde ödeme yaptı? Kalan aidat borcu. Burada sizin hesap bilgileriniz. Bunu isterseniz yazdır diyerek ya da P D F halinde indirerek üyeye gönderebilirsiniz. Diyelim ki üyeleri toplu borçlandıracaksanız bir üye listesine geldiğimiz zaman bu üyenin beş yüz lira aidat borcu olduğunu görüyoruz. İstersek toplu da borçlandırabiliyoruz. Üyelerin hepsini seçip toplu işlemlerden toplu borçlandır diyerek örneğin iki bin yirmi dört yılı için tüm üyeleri aidat olarak bin beş yüz lira borçlandırabilirim. Örneğin Serdar Ataoğlu daha önce iki bin yirmi dört için borçlandığı için bin beş yüz lira borçlanmıştı. Ekstra üstüne Serdar'ın bin beş yüz lira borç gelmez. Sistem sadece iki bin yirmi dört yılında onu revize eder. Bakın tüm borçları tahsil, yap, e, borçlandırmaları yapıldı. Daha sonra bu üyelerin hepsini seçip toplu mesaj kısmından mesaj gönder diyerek üyelere cep telefonu ve maillerine aidat ekstra bilgilerini gönderebiliriz. Örneğin seçili üyelerim geldi. S M S kısmında şu şekilde yapabilirim. Sayın ad soyad virgül enter aidat borcunuz Borç bilgisini ekrana getirip T L'dir. Aşağı, aşağıdaki linke tıklayarak ekstrenizi alabilir. Kredi kartı ile ödeme yapabilirsiniz. Buraya da linki koyduğumuz zaman S M S gönderdiğimiz zaman aynı şekilde aynı işlemi mailde de yapabiliyoruz. S M S gönderdiğimiz zaman kişiye özel sistem dinleyerek borç bilgisini ve linki gönderecek. Örneğin Serdar Ataoğlu'na mesaj gittiği zaman kişi kendine özel beş yüz lira aidat borcunuz kaldı. Linke tıkladığı zaman üye, örneğin bir bakalım. Örneğin üye cep telefonuna giden linke tıkladığı zaman aidat borcunun beş yüz lira olduğunu, hangi yıldan ne borcu olduğunu, burada sizin kendi banka bilgileriniz geliyor. Eğer kredi kartı aktifse kredi kartı ödeme butonu arada aktif geliyor. İsterse üye hesap özetiniz linkine tıklayarak burada aidat ekstresini P D F halinde de indirebiliyor. Burada ödemeler, örneğin e, Serdar Ataoğlu'nun ödemeleri aslında muhasebe bölümünde kasa banka borç alacak kısmına geldiğimiz zaman buradaki ödemeler e, gelir kısmındaki ekranımıza düşmekte. İstersek burada da yeni gelir diyerek hiç üye kartına gitmeden örneğin aidat tahsil ettim, e, bankaya tahsil ettim, hangi üyeden tahsil ettim? Mehmet Üstün'den. Hangi yılın aidatını tahsil ettim? iki bin yirmi dört yılı aidatını tahsil ettim. Otomatik olarak bin beş yüz lirası geldi zaten buraya. bin lirasını tahsil ettim diyeyim. Şu şekilde. Kaydet dedim. Burada isterseniz kasa işlemleri bölümünden de bu işlemi tamamlamış olursunuz. Üye listesine geldiğim zaman tekrar Mehmet Üstün'e baktığım zaman hesap bilgisine bin lira tahsilatını görebiliyorum. Yani hem kasadan işleminizi yapabilirsiniz, hem üye kartından çift tıklayarak ödeme işlemini yapabilirsiniz. Hesap bilgisine gelerek. Böyle yeniden bir hızlı tahsilat diyelim. Geri kalan tahsilatını yapalım. Yani buradan beş yüz lira aidat borcu kalmış. Bankaya makbuz numarasını girip ödemeyi al deyip ödeme alma işlemini gerçekleştirip bakiye borcunun kalmadığını görebiliyorum. Teşekkürler. Kolay gelsin.